Bu güzel yerden ayrılmaya hazırlandım. Gitmeden son güzel bir görüntü size göstermek istiyorum. Manzaranın görüntüsünü. Evet, üç gün boyunca kaldığım yer işte buradaki Gökpınar'daki Gökpınar Mahallesi'nden sonraki, daha doğrusu Antalya Serik Gökpınar Mahallesi'nden sonraki bu dağ başı. Çok da güzel yer. Ee, özellikle ilk geldiğim zamandaki e, göstermiş olduğum şelalenin olduğu yerde gönül rahatlığıyla kampınızı yapabilirsiniz. Diğer yeri ben bulamadım biliyorsunuz. Ayı mayı ayak izi falan bir şeyler olurdu. Tırstık. Geri döndüm ben. Şimdi tekrar yola çıkıyorum. Nereye? Gelin Şelalesi ya da Gökbüvet Şelalesi. Hangisi denk gelirse ikisinden birisine. Hadi yola düşelim.
Arkadaşlar ben şimdi Serik merkezden yola çıktım. Bu Gelin Kavağı Şelalesi'ne doğru alışverişimi yaptım merkezden. Yolda giderken şöyle bir taş köprü, böyle eski bir yer gördüm. Orayı görmeniz için açtım kamerayı da. Şarjım falan yok da olsun. Tek bataryayla bir şekilde idare ederiz. Arkadaşlar Akbaş Göleti'ne geldim ben. Bayağı da bir ters yola da girmişim aslında. Geri geri geldim, bilmem ne yaptım daracık yollarda. Şimdi Akbaş Göleti'nden e, daha sonra çıktıktan sonra bir stabilize yolum var. O stabilize yoldan, toprak yoldan daha doğrusu devam ettim. Şu anda gölet bu tarafta kalıyor. Geldiğim e, istikamette kalıyor. Ben bu tarafa doğru gideceğim. Bugünlük burada kamp yapmayı planlıyorum.
Bu akarsuyu görüyorsunuz. Bu akarsu Akbaş Göleti'ni besleyen akarsu. Şelalelerimiz de bu akarsuyun devamında oluyor. İlk şelale zannedersem Gö- Gelin Şelalesi. Gelin Şelalesi olması lazım. Bu şelale bu yaklaşık yirmi dakika boyunca e, suyun akış istikametine, tersine doğru, yani geldiği yere doğru takip ettiğimiz zaman görecekmişiz. Ben öyle baktım, öğrendim. Bir de bir e, birkaç bir yerden de sordum, birkaç kişiden de sordum. Arabayı koyduğum yeri de, karavanı koyduğum yerde tam suyun kenarı aslında var ya, burada balık malık bir şeyler de tutulur da. Çok da temiz duruyor ya. Aslında var ya. Balık balık yok ya, balık yok. Boş ver. Neyse. <coughs> Evet arkadaşlar, bugünlük ben kendimi biraz dinlenmeye vereceğim. Yolda yordu beni. Toprak yollardan falan bayağı bir geldim ben. Aslında e, gölet, Akbaş Göleti ne gelene kadar hani bozuk da olsa bir asfaltım vardı ama o Akbaş Göleti'nden daha sonraki yolda e, dört beş kilometre sürdü zannedersem buraya gelişim. dört beş kilometre boyunca stabilize bozuk bir yolda geldim ama her arabada gelebilir. Haberiniz olsun yani öyle. Ee, bir önceki videolarda mıydı? Neydi? Hangisinde göstermiştim ben size? O gösterdiğim kadar böyle çok bozuk bir yol yok ama benim geldiğim yere kadar, buldu, bulunduğum yere kadar. Bak burada da bir motosiklet var. Şimdi şu geldiğim yol istikametinden devam ederseniz ilerisi çıkmaz yol arkadaşlar. Kocaman bir kaya koymuşlar yola. Ben e, bir kilometre civarında bozuk e, sular var, çamur olmuş her taraf, batak. Oldukça bozuk. Hani ben geçtim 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 bir gittim. Ulan arkadaş, karşımda kocaman bir kaya. E ne yapacağım, nereden döneceğim? Dönüş yeri yok. Ta buraya kadar bir kilometrelik yolu tekrar geri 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 çamura bata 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 bata. Bayağı da bir tırstım oralara saplayacağım diye ama en nihayetinde bir şekilde ben buraya kadar geldim. Ee, gelirseniz bu bölgenin ötesine gitmeyin bak. Bu bölgenin ötesine gitmeyin. Yol boyu gelirken sağda zaten göreceğiniz tek bir alan var. Boş alan. Bu benim karavanı koyduğum yer. O alandan ötesine gitmeyin. Çamura batarsınız. Bir de e, zaten oradan da araçlar bile geri geri e, gitmek durumunda kalabilir. Hani bir dönüş alanı yok. Hiçbir dönüş alanı yok. Bak bu böyle bir yol. Genişlik olarak. Her neyse.
İyi kötü vaktinde vakitlice biz buraya ulaştık. Bundan sonra akşam yemeğidir, dinlenmeydi, şuydu buydu. Biraz şuraya da sandalyemi falan atacağım ben. Ee, bu gördüğünüz akarsuyun kenarına ma- masamı sandalyemi de atacağım. Keşke yaz olsaydı da ayaklarımızı soksaydık ama olsun. Siz yazın gelin. Buranın keyfini çıkarın. Yarınki e, gideceğim yerlerde dediğim gibi şelaleler, e, bu Viking havuzu diyorlar. Bulabilirsem onu bulmaya çalışacağım. İşte böyle gölet mölet bir şeyler bulurum ben size ya. Seviyorum ben bunları. Evet. Benden şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yorucu geçen bir yolculuğun ardından istirahate koyulacağım. Haydi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Al manzaraya karşı yine. Bak.